Footwork serilerini yaptırırken dikkat edilmesi gereken detaylara hep beraber bakalım. Sırt üstü taşıyıcıya yattığımızda omurgamızın ve pelvisin doğal duruşunu koruyoruz. Ayaklarımız pelvis genişliğinde ve parmak uçları tavana bakacak şekilde pozisyon alıyoruz. Kollar vücudumuzun her iki yanında. Skapular stabilizasyonumuzu sağladıktan sonra topuklarımızı barın içine bastırarak hamstring kaslarımızı aktif ediyoruz. Nefes vererek iterken quadricepsle bitiriyoruz. Alarak hamstringle yakalıyorum. Nefes vererek quadricepsle bitiriyorum. Ayak yapısının sabit duruşunu öğretebilmeniz için bir blok kullanabilirsiniz. Bu bloğu ayak tabanlarımızın altına yerleştiriyoruz. Tıpkı yere basıyormuş gibi. Devam edelim. Nefes vererek itiyorum. Bloğu çektiğimizde ayak yapısını aynı şekilde korumaya devam ediyoruz. Şimdi diğer ayak duruşlarını inceleyebiliriz. İkinci pozisyonumuzda parmak köklerini aldığımızda hamstring kasları aktif edebilmek için ayakları pençe gibi barın üzerine sarıp kasları aktif ediyorum. Nefes vererek itiyorum. Gene ayakların sabit duruşunu gösterebilmek için bir blok kullanabilirsiniz. Daha sonra o bloğu çektiğimizde ayak yapısını sabit tutabilirsiniz. Bu pozisyonda da topuklarımızı birbirlerine doğru bastırarak iç bacak kaslarımı aktif ediyorum. Nefes vererek sonra itişe geçiyorum. Aldım nefes, vererek itiyorum. Gene aynı blok kullanılabilir. Aldım nefes, vererek itiyorum. Footwork egzersizlerinde stabilizasyon ne kadar önemliyse esnetmeler de o kadar önemlidir. Doğru yapılan esnetmelerle ayak bileklerinin hareket kapasiteleri arttırılıp güçlendirilmiş olur. Nefes aldım, nefes vererek de yukarı doğru çıkıyoruz. Aynı zamanda egzersizi bu şekilde de yapabilirsiniz. Güçlendirilmiş ve esnetilmiş olan kas grupları ile eklemlerimizin mobilitesini arttırıp sakatlanmaların önüne geçmiş oluruz.